Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. 17 Eylül Cumartesi günü gelecek olan aktüel ürünlerini erken çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım yarın neler geliyormuş, fiyatlar ne kadarmış hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün Paşabahçe markasının altılı prizma kaseleri var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar 350 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 79 lira 95 kuruş. Paşabahçe markasının kırmızı kapaklı sürahisi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 1180 cc hacminde oluyor. Ben bunu da açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bu şekilde de kapağını göstermek istiyorum. Esnek. Bunun fiyatı da 39 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Yine burada Paşabahçe markasının borcam kasesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum. 1900 cc hacminde oluyor. Şöyle daha yakından. Bunun fiyatı da 59 lira 95 kuruş. Da Paşabahçe markasının borcam kasesi var. Bunlar çok güzel ve çok kullanışlı duruyor. 3000 cc hacminde oluyor. Bunun fiyatı da 69 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Burada da borcam kare tencere var. Kırmızı kapaklı oluyor. Ben bunu da açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde kapağını göstermek istiyorum sizlere. Bunlar esnek kapak oluyor. Bu şekilde de tenceresini göstermek istiyorum sizlere. İki yandan kulplu. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bu şekilde de duruşunu göstermek istiyorum sizlere. 2100 cc hacminde oluyor. Bunun fiyatı da 89 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet, hemen burada da Paşabahçe markasının kilitli saklama kabı var. Bu şekilde ben bunu da açıp göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum kapağın iç kısımlarını. Bu şekilde iki bölmeli oluyor. Bunların modeli çok güzel ve çok şık duruyor. 630 cc hacminde oluyor. Bunun fiyatı da 79 lira 95 kuruş. Burada da desenli kavanoz kapakları var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunların hepsinin desenleri aynı. Bunların adet fiyatı da 95 kuruş, bilginiz olsun. Burada da Hot Wheels fırlatma seti var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Kırmızı renk. Bir de aynı ürünün Bu şekilde mavi rengi var. Bunların fiyatları da 59 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Hot Wheels arabalar var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların adet fiyatı da 45 TL. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı modeli var. Bunlar çok güzel ve çok şirin duruyor. Bunların fiyatları da 45 TL, bilginiz olsun. Burada da lisanslı balonlar var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar beşli oluyor. Barbie'li. Hemen burada da Hot Wheels'li olanlar var. Bunların fiyatları da 7 lira 99 kuruş, bilginiz olsun. Burada da Barbie'nin doktor seti var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere içeriğini. Bunlar 30 santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatları da 149 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da bir önceki aktüel ürünler var. Ben bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler için fikir olsun diye. Hemen burada Paşabahçe markasının kapaklı servis tabağı var. Bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları 99 lira 95 kuruş. Paşabahçe markasının ikonik şişesi var. 360 cc hacminde oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Burada da figürlü borosilikat cam kupalar var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar 300 milim hacminde oluyor. Hemen burada da farklı modelleri var. Bunlar çok güzel. Evet. Bu şekilde de kalp figürlü olanı var. Ve son olarak da ağaç figürlü çeşidi var. Bunların fiyatları da 49 lira 99 kuruş, 50 TL, bilginiz olsun. Burada da döküm kek kalıbı var. Bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar granit efektli oluyor. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunların fiyatları da 119 lira 95 kuruş. Kumsal markasının altı gözlü pankek tavası var. Bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar granit efektli oluyor. Hemen bu şekilde de kulpunu göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 99 lira 95 kuruş. Evet, burada da yuvarlak kek kalıbı var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Granit efektli oluyor. Hemen bu şekilde kırmızı renk. Bunun modeli de çok güzel. Bunun fiyatı da 49 lira 95 kuruş. Paşabahçe markasının çay bardağı var. Bunlar altılı oluyor. 140 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 59 lira 95 kuruş. Love markasının kısa meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü oluyor. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunların modelleri çok güzel ve çok şık duruyor. 225 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 29 lira 95 kuruş. Love markasının üçlü uzun meşrubat bardağı var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 365 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 39 lira 95 kuruş. Burada da Keramika markasının renkli kaseleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar granit efektli oluyor. Gri renk. Bir de aynı ürünün Hemen bu şekilde krem rengi var. Bunlar 18 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 29 lira 95 kuruş. Burada da Olux markasının katlanabilir pirinç süzgeci var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel, çok kullanışlı duruyor. Bunların fiyatları da 29 lira 95 kuruş. Olux markasının katlanabilir saplı süzgeci var bu şekilde. Bunun fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Burada da makarna pirinç süzgeci var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Mor renk, bir de aynı ürünün. Bu şekilde krem rengi var. Bunlar çok güzel, çok kullanışlı duruyor. Bunların adet fiyatı da 12 lira 95 kuruş. Olux markasının yumurta dilimleyicisi var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Olux markasının katlanabilir badyası var. Evet, bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 59 lira 95 kuruş. Burada da kauçuk salon bitkisi var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel. Evet, hemen burada da farklı çeşidi var. Bunlar çok güzel. Bunların adet fiyatı da 44 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Paşabahçe markasının kare su bardağı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar üçlü oluyor. 310 cc hacminde. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar çok şık. Bunların fiyatları da 49 lira 95 kuruş. Montana markasının desenli bardağı var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar üçlü oluyor. 305 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 39 lira 95 kuruş. Paşabahçe markasının Linka meşrubat bardakları var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da 39 lira 95 kuruş. Burada da Keramika markasının saksıları var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Renkleri de çok güzel. Hemen bu şekilde de aynı ürünün pembe rengi var. Son olarak da yeşil rengi var. Bunlar çok güzel. Bunların fiyatları da 19 lira 95 kuruş. Paşabahçe markasının kare tepsi borcamı var. 3200 cc hacminde oluyor. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde bunlar çok güzel ve çok büyük. Bunların fiyatları da 64 lira 95 kuruş. Luminarc markasının oval fırın kabı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların ebatı 25 x 15 santim oluyor. Bunların fiyatları da 29 lira 95 kuruş. Et döveceği var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 69 lira 95 kuruş. Hemen burada da borosilikat cam kupalar var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı modeli var. Bunların fiyatları da 39 lira 90 kuruş.
Titiz markasının safir kaseleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı rengi var. Bunlar çok güzel, çok şık duruyor. 3,5 litre hacminde oluyor. Bunların fiyatları da 24 lira 95 kuruş. Bir Home markasının katlanabilir kavanoz hunisi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Burada da Olux markasının oval katlanabilir süzgeci var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Bir de aynı ürünün bu şekilde kare modeli var. Bunun fiyatı da 19 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Burada da prizma toprak saksılar var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunların modeli çok güzel. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı renkleri var. Bu şekilde de su yeşili var. Bunların fiyatları 9 lira 99 kuruş. Yine burada rustik toprak saksı var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı rengi var. Bunların fiyatları da 6 lira 99 kuruş. Ve son olarak da bu şekilde turuncu rengi var. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok aktüel erken çekimin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.